Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ufak bir gezintiye çıktık. Köpeğimizi de aldık. Var. Aferin benim oğluma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dağlık bir arazi. Burası Gümüşhane'nin Şiran ilçesine bağlı Başköy. Çok dağlık bir arazi var burada. Kangal var çıkardım. Artık salıyorum onu. Dolaşmaya çıktım. Şu an arazi dolaşıyor. Burası çok dağlık bir bölge arkadaşlar. Yani burada çok aşırı derecede kurt vakası görüldü bu sene. Burada her türlü yabani hayvan mevcut. Ayı, domuz, kurt. Özellikle bu sene koyunlar çoktu burada yani. Koyun sürüsü çok olduğu için kurt sayısı oldukça fazlaydı bu sene. Dolayısıyla geçen gün şu karşı tarafta maalesef bir kurt olayı yaşandı. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir durum var. Yazın köylerde yaşayan insanlar kış geldiğinde buradan gidiyorlar. Yazın burada bostanlı tarlasını ekip mahsulünü toplayıp gidiyor. O yüzden bu arkadaşlar, bu insanlar sağdan soldan maalesef gidip köpek getiriyorlar buraya. Sırf bostanlarını korusun diye, baksın diye. Yazın köpekleri bağlıyorlar bostanlara. Ama kışa gelince hepsi kaybolup gidiyor. Dolayısıyla bu hayvanlar burada kalıyor. Bu hayvanlar burada kalınca aç kalıyorlar. Sağa sola gidiyorlar arkadaşlar. Yani şu karşı bölgede, şu tepenin arkasında bir tane köy var. Orada 7-8 tane köpek var. Dolayısıyla tamam mı? Geçen gün kurtlar şu alt taraftan, şu evlerin aşağısından, şuradan, şu karşı taraf net gözüküyor mu bilmiyorum ama Oradan maalesef köpeği yakaladılar. Köpeği paramparça ettiler orada. Ama ben göremedim. Arkadaşım gördü. O anlattı. Yani köpekten geriye hiçbir şey kalmamıştı. Paramparça ettiler köpeğe. Şimdi bu köpeğin günahını nasıl ödeyecekler arkadaşlar? Ben bu insanlara sesleniyorum. Yazıktır, günahtır. Tabii ki kurtlar karnını doyuracak. Tabii ki kurtlar aç kalmayacak. Onlar da sonuçta birer canlı. Ama maalesef böyle trajedik olaylar yaşanıyor buralarda. Ben o insanların vicdanına bırakıyorum bu olayı. Ben çok etkilendim olaydan çünkü sonuçta orada köpek bas bas bağırdı. Yani kurtlar köpeğe yani yere bile indirmediler arkadaşlar. Yani havada bir parçalamışlar ya. Arkadaşım anlatıyor ya, böyle bir şey görmedim ben diyor ya. Bakın arkadaşlar. Şu arazi görüyor musunuz? Bakın şu araziye bakın ya. Burada bir de hani çok böyle güçlü köpek yok. Sadece bizim muhtarın köpeği var yukarıda. Kurtlarla baş edebilecek tek köpek o. Diğer köpekler maalesef kurtlar herhangi bir şey yapma şansı yok. Çünkü kurtlar çok güçlü hayvanlar arkadaşlar. Yani kurt kurt deyip geçmeyin. Kurt hem çok akıllı hem çok kurnaz hem çok güçlü arkadaşlar. Tut yeri koparıyor. Yani hiçbir köpeğin kurdun karşısında şansı olmaz yani. Çok zor yani. Hele ki bir sürü kurda denk gelirse yani bilmiyorum da çok zor. Üzücü bir olay oldu tabii. Ama yapacak bir şey yok. Var. Hadi göz oğlum gel. Ben şimdi bu açıkçası biraz da temkinliyim buralarda çünkü yani burada her an her şey bir çıkabilir. Bu henüz daha 1,5 yaşında bir köpek. Dolayısıyla yani bu bir kurda karşı koyabilecek durumda da değil şu anda. Açık konuşmak gerekirse. Ki yapamaz zaten yani. Çünkü kurtlar çok güçlü hayvanlar arkadaşlar. Şimdi dışarıdan insanlara böyle çok şey gelebilir. Basit gelebilir ama gerçekten kurt son derece yırtıcı bir hayvan. Gel oğlum. Hadi gidiyoruz, gel bakalım. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.